Evet, bugün Granny oynuyoruz ama Roblox versiyonu. Bu aralar fazla Roblox videosu çekmeye başladım. Dün çektiğim Clash Royale videosu o kadar da izlenmedi. O yüzden sileceğim. Hadi biz başlayalım. Ne diyor? Şöyle bile ya biraz. Aman 2 dakikamış. Neyse yeni turda açalım. Evet, yeni tur başladı. Ana! Oğlum bunlar süper mi hızlı? Evet, açtık kolumuzu. Bu ne? Çarkı. Ne yaşadığını bilmiyorum bunun. Çarkı ne lan? Biz zaten de çarkı diyorlar. Aç kapıyı, aç aç. Aç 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 açsana lan. Çekil lan. O ne lan? Aa, kolu bulduk. Bunu biliyorum bak. Bunu şeyde Granny, Allah belanı. Şunu bununla Allah. Geliyor valla. Şuradan bir şöyle güzelce bir çekici. Ya araba parçası ya. Bu ne? Silah parçası ne gerek var mesela? Lan geçemedik. Boş yapıyoruz. Nasıl? Spesiyel özel anahtarı bulduk. Şunu it. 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 Tamam ya. Ananı. O ne Allah seni. Ne yapıyor lan bu? Aşağı yuvarladı lan beni merdivenlerden. Burada bir şey aldıysa ben şerefsizim. Tövbe tövbe ya. Hiçbir şey anlamadım. Ne yapayım? Sadece şuradaki vinci biliyorum. Vinç kolunu biliyorum. Çekil lan. Lan bunu deviremiyoruz. 70 yıl sonra kapı açıldı. Her zamanki gibi bir Allah'ın kulu yok. Bana bir çekiç lazım. Yok artık, bu ne? Ne? Ha, kumanda bak, bunu da biliyorum. Granny'e biber kası alacağız. Ama acı biber. Böyle en acısından.
Bakalım. Granny geldi geldi. Ecelin gelecek. Burada niye karanlık? Aa, buk. Bu şuradaki Daisy için kullanacağız. Düzgün ses çıkar. Bütün eşyalar. Ne lan? Ana dolap. Girir mi? Onu yaparım kafasına. Aha, karpuz bulduk. Cocomelon. Cocomelon soktu. Bu ne lan? Ana anahtar. Baba anahtar diyor. Bak büyük nene gene ses çıkarıyor. Büyük nene dermişim Daisy. Spreyimizi hazır tutalım da. Daisy'ye sonra tövbe estağfurullah gözüne sıkarız. Şu Daisy'nin yanına gidelim. Daisy. Çıkın şişman Daisy. Spiderman Key. Aç aç, Daisy gelecek. Gir çukura. Çukura gir. Heh. Hiçbir şey yok. Atla aşağı. Burada da bizi bir yerde, burada bizi yiyecek bir tane öldürecek var. Bu ne? Lan çık sana. Silah benziyor. Bu da çılgın manyak örümcek. Çılgın manyak örümcek. Korkuyorum, ben giremem. Hoş aman. Allah ne verdiyse. Bu ne lan? Hiçbir şey. Ana. Ananın amı. Bağırma lan. Bak hayırdır ben bir şey yapmadım ki. Sadece yanına yaklaştım. Neyse, bugünlük video bu kadar. Görüşürüz. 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 Kendinize iyi bakın. İyi Türk halkı.